Git, bal dibini kazıkladın ya. Ya git şunu ya.
Ya hayret bir şey ya. Allah.
Ya kazıkla etmeyin sonra değilsin var.
Ne kazıklayacağım mesele?
Ya git şunu ya.
Televizyon işte.
Hadi sorasın.
Hadi tamam, hadi tamam hadi. Hayret bir şey ya. Selamun aleyküm Temel emici.
Aleykümselam torunlarım, hoş geldiniz.
Temel emici, sen eski su sana bir soru. Siyah bir renk midir?
O da nereden çıktı şimdi?
Ya karıştırma şimdi emici. Siyah bir renk midir?
Siyah bir renktir ama hiçbir rengi içinde bulundurmayan bir renktir.
Tamam. Peki beyaz bir renk midir?
O da şomi.
Ya onu sormayarak emici. Hem beyaz var ya beyaz. Beyaz bir renk midir?
Beyaz da bir renktir ama bütün renkleri içinde bulunduran bir renktir.
Ah gördün mü la? Ben sana sattım televizyon bahçe bir de renklidir işte.
Ya hacı kafayı mı yedin ya? Başım az kaldı belaya kodun.
Asıl sen dikkat etsene. Ben yolumdan gideyken geldin bana çarptın. Anlaşılan hem suçlusun hem de güçlü.
Hacı konuşmalarına dikkat et, bana ileri geri konuşma. 20 senelik şoförüm ben. Kabahat senindi.
Bana bak, sen 20 senelik şoförsün de beni acemi mi sandın? Ben de 70 senelik yayayım be.
Nasıl?
Cidden özlemişim sizi. Ne iyi ettiniz de geldiniz Türkiye.
Çok özlemişiz memleketi be Hüsmen abi.
Ya, sen Amerikalarda, o İngiltere'lerde. Nasıl dayandınız bu kadar yıl be ya?
Çalıştık Üsper abi, ne yaparsın?
Amerika'da hayat şartları nasıldır be ya?
Vallahi Hüsmen abi ayda kazanırsın 2000 dolar maaş. Bunun 1000 dolarıyla geçinirsin. Kalan 1000 dolarını nerede, nasıl harcarsın kimsecikler sormaz vallahi.
Oh oh oh. İngiltere nasıldır peki ama?
Ayda 3000 sterlin kazanırsın. Bunun 2000 sterliniyle geçinirsin. Diğer kalan 1000 sterlini ne yaparsın, nereye harcarsın kimsecikler sormaz ha.
Ya maşallah maşallah.
Peki buralarda nasıldır Hüsmen abi?
Ya vallahi bir memurun geçinebilmesi için alması gerekir 1,5 milyar maaş. Ya adamlar alırlar 500 milyon. Ya geri kalan 1 milyarı nasıl bulurlar? Nereden bulurlar? Kimse...
Ben motordan kesin kaldım be ya.
Ben bu defa ehliyeti aldım be ya.
Oğlum amma hızlıymışım be. Sınav kağıdını hemen verdin öğretmene.
Ya babama benzerim ben de. Babama çekmişim. Babam da hızlıdır benim. Hedefe oku atar. Ondan sonra oktan önce hedefe gider be ya.
He o da bir şey be ya. Benim babam silah ateşledi mi mermiden önce giderdi hedefe be ya.
Onlar da bir şey be ya. Benim babam devlet hastanesinde doktordur. Saat 19'da mesaisi biter. Eve saat 17'de gelir be ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.